Günaydın. Günleri geride bıraktım. Yalanlarımla kendime bir yol yaptım. Yanlışlara saptım. Sustum ve biraz da kin kustum şiirlerle. Bakıyorum anlam katamadım dünlere. Selam olsun gelmeyecek günlere. Dilimden eksilmeyecek küfürlerle yazıyorum senlere. Sensiz benlere. İçimde büyük bir zerzele. Sessiz cümlelerle. Ölmem gerekirken yaşadım. Ölü bedenimi sensizliğe taşıdım. Düştüm kalktım kalktım düştüm. Hiçbir zaman akıllanamadım. Yaralandım yaralarımı kapattım sabahın ayazında. Gece aklıma geldiğinde yine kanadı. İçinden çıkamadım döngüde. Canım yandı yandıkça ağladım. Ağladıkça zorlandım. Sustum ve kaçtım. Gözlerimden okyanuslar boşaldı sensizliğin kurak noktalarına. Ölmem mi gerekiyordu düştüm uçurumlardan. Sanmam. Buzdan dağlar oluştu aramızda. Kaskatı duran bedenimin içi aktif bir yanardağ. Ama aldanma. Aynada görülen sade bir kadavra. Gözlerimin içinde bir sürü mezar var. Sebebi budur ki ölülerden korkmam. Sen de sade şiirlerimde yaşa. Şimdi benden kaç da seni unutmayı nasıl başarırım anlatsana. Tırnaklarla kazıdım yine dostum. Bir sürü hayal kırıklığı yatar altında bu postun. Dilim de suskun. Saçmaladım sanırım, bu da benim kusurum. Tırnaklarla kazıdım yine dostum. Bir sürü hayal kırıklığı yatar altında bu postun. Dilim de suskun. Saçmaladım sanırım, bu da benim kusurum.
Yollar uzundu, küller buz tuttu. Aklıma kazınan yerler şimdi kayboldu. Sırtımdaki izlerin derinliğidir dizleri. Yük olmuş bilmem kaçıncı vuruşudur kimlerin. Dağlar kadardı hayalim, ıslandı bir yağmur damlasına kapıldı bütün hayatım. Soğuk bir ocak günüydü, on beşinde doğum günüm. Günümün ortasında yıkıldı tüm umutlarım. Beş sene içinde acıları, kırgınlıkları, ihanetleri gördü işte bu gönül küpüm. Çaresizliğin içinde tüm çareleri aradım. Tek tesellimdi şimdi ise andığım. Bir sene içinde sensizliğin acısını geçirdim, sandım ki sonsuz da acısı. Yabancı dostlarım, onlar sağ olsunlar. Yanımda oldular ve seni bana unutturdular. Sondu bu yolun yolcusu yok. Ömrüm gönlümün tek bağıydı. Yıkık dökük geçti işte hayatım. Tüm bunlara rağmen hep ayaktayım. Ve sen bensizliğin acısını hisset. Sensizliğin acısı bir dehşet. Bir sene neler yaşadım bunu bir görsen. Hemen bir ipe bağlanıp kendini asardın. Mehmet Feat Rüme Son.